Selamünaleyküm arkadaşlar. Benim kedileri görüyorsunuz. Şekerin uyuzu geçti. Göğsünü görüyorsunuz. Tertemiz oldu bizim ihtiyar. Kızı burada. Onun ikizi veliahtı torunu orada. Aynı ona benziyor şekere. Evet, görüyorsunuz. Sarı melhem iyi geldi. Ya bu normal antibiyotik sarı melhem var ya arkadaşlar, hayvanseverlere gelsin. Çok az veriyorum, aşırıya kaçmama şartıyla. Böyle zaten bunlar hasta olduğu zaman, aç olduğu zaman devamlı buraya geliyorlar. Miyav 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 miyav, dilleri yok işte. De hey Ademoğlu, bana bir parça ekmek ver, karnım aç. Karnı tok olduğu zaman gelmez bu. Ya hasta olduğu zaman çıkar buraya, ya yavrusu olduğu zaman çıkar buraya. Öyle. Neyse, bütün hayvan severlere gelsin. Görüyorsunuz, göğsünde hiçbir şey kalmadı. Diğer videolardan takip edenler bilir zaten. Altta bunun uyuz olduğu video da vardı. Tüy töktüğü zamanki. Bakıyorum kedime. Sokak kedilerime. Su içiyor. Şimdi ona biraz mama vereceğim. Dün balık verdim arkadaşlar. Dün bu yoktu. Bugün buna mama vereceğiz. Neyse hadi bütün hayvan severlere gelsin. Bir de bu su taslarını hayvan severler için söylüyorum. Sokak hayvanlara bakanlar için. Yeşil olduğu zaman mutlaka temizlemeniz lazım. Arkadaşlar. Çünkü hayvan daha çok hasta olma ihtimali oluyor. Su yeşillendiği anda hemen temizleyin ya da yeni bir tane koyun. Hadi selamünaleyküm. Şimdi buna biraz mama atacağım. Bizim ihtiyara. Maşallah diyeyim. Arkadaşlar bundan önce de benim sokak kedilerim vardı. Ama bu sabit kaldı yani. Buraya da devamlı şu bölgeye sahip çıktığında zaman yabancı bir dişi kedi gelse tırmalayıp kovalıyorlar kızıyla. <laughs> Bir gün denk gelirse videosunu çekeceğim. Evet, tamam veriyorum hadi.